Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Emre. <laughs> Evet arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün sizle daha önce de yaptığımız Doğru Bilinen Yanlışlar serisinin ikinci kısmını çekiyoruz.
Evet.
Ben Emre Karakuş.
Ben Sercan Keskin.
Nasılsın Sercan? <laughs>
Seni hiç alakadar etmez.
Yine biz bilgiler araştırdık. Doğru bilinen ama aslında yanlış olan bilgiler.
Evet, daha önce videosunu çekmiştik zaten.
Aynen.
Onun ikinci videosunu çektik.
Evet, daha önceki videomuzda doğru bilinen ama aslında yanlış olan bazı bilgileri birbirimize sormuştuk. Ve birbirimizin bu konu hakkında bilgisini ve tepkisini ölçmüştük.
Evet.
Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz bu videoda.
Yılbaşı Hristiyanların bir bayramıdır. Bu bilgi sence doğru mu? Daha önce duymuşsundur büyük ihtimal.
Evet, duydum. Yılbaşı Hristiyanların bayramıdır, evet. Niye biliyor musun? Çünkü yıllardan beri gördüğümüz, duyduğumuz, izlediğimiz televizyonlarda yani Hristiyanların bayramı olarak gördüğümüzden dolayı onların bayramı olarak biliyoruz.
Hmm. Ya hatta bazı kişiler kutlamayın Hristiyanların bayramı gibi bir şeyler söylüyorlar.
Aynen, aynen. Gavurun bayramı değil. <laughs>
<laughs> Ama bu bilgi yanlış bir bilgiymiş.
Evet, neymiş doğrusu?
Şimdi doğrusu aslında yılbaşı bir bayram değil arkadaşlar. Noel bir bayram. Bu da Hazreti İsa'nın doğuşu 25 Aralık olarak kabul ediliyor Hristiyanlık aleminde. Yani onların bayramı 25 Aralık'ta ve adı Noel zaten. 25 Aralık'ta başlıyor. Yılbaşı ise tüm dünyada kutlanan miladi takvimi kullanan ülkelerin yeni bir yıl geldiği için yaptığı bir eğlence yani sadece. Öyleymiş. Yani bir bayram ya da özellikle bir dini bir etkinlik değil.
Ay. Yeni yıl geliyor sevinci yani.
Aynen öyle.
Bayram değil. Yani Noel'le yılbaşı birbirinden farklı şeyler aslında ama biz hani ikisini birmiş gibi biliyoruz.
Aynen bayram. Aynen. Öyle öyle şey yaptılar bize ama işte hem bu güncel şimdi önümüzdeki günlerde yılbaşı olacak <laughs> ama 4 gün sokağa çıkma yasağı var.
Ondan kaynaklanıyor. Yani 4 gün yasak var, evet. O yasaklarda bu videoyu izleyebilirsiniz.
<laughs> Aynen.
<laughs> Evet, benim ilk bilgim dilin özel tat alma alanları vardır. Hani eskiden duyduysan dilimizin belli noktaları tat duyuyor.
Evet biliyorum. Duydum. Ya acı, tatlı öyle bir şey mi ya?
Aynen. Hani farklı farklı bölgeleri var bu tatları alan.
O tarzda mı? Evet, ekşi bölgesi.
Ama öyle değilmiş. Dilin bütün yüzeyleri yani tatları aynı anda alıyormuş yani.
Allah Allah.
Aynen.
Biz bunları derslerde vermedik mi okulda? <laughs>
Ama işte öyle değilmiş aslında. Yani mesela acıyı yersen dilin sadece bir bölüm değil bütün bölümü hissediyormuş aslında.
Bu neymiş la? Allah belanızı versin bu ne?
He. Ya şimdi normalde acıyı arka bölüm. Dilin arka bölümü hissedilir derlerdi.
Aynen.
Önü tatlı, ekşiler falan yanında öyle bir şeyler vardı.
Ama şöyle düşün. Mesela acı biber dilin ucuyla dokundurduğun zaman hissediyorsun acı olup olmadığını.
Evet, <laughs> çürütmek basitmiş aslında.
Yani. Ama öyle değilmiş.
Ama
Bütün yüzeyi dilin yani bütün tatları alıyormuş. Yani o bir safsataymış.
evet, ama şu an fen bilgisi kitaplarında bu şey yok mu hala?
Yok.
<laughs> Yok mu?
<laughs> Aynen yokmuş zaten. Mesela oradan geliyor.
He.
Bilimsel bir şey olmadığı için yani milletin ağızdan ağza, internette yanlış bilgi edinip millete ağızdan ağza aktardığı bir bilgiymiş.
Vay be. Yani bizim beynimize bu gereksiz bilgiyi doldurmuşlar.
Aynen.
<laughs> Bunu silelim aklımızdan.
He. Birçok bilgiyi bu da yanlışmış yani.
Su uyur, düşman uyumaz. Böyle bir atasözü duydun mu hiç?
Evet, duydum.
Peki bu atasözü ne demek istiyor sence? Su uyur, düşman uyumaz.
Yani sürekli akan suyun bile bazen durabileceğini ama düşmanın sürekli bir planı olduğunu, o yüzden sürekli atakta olunması gerektiği anlamını anlıyorum.
Hmm. Vallahi bence gayet mantıklı açıkladın.
<laughs> Yani oradan geliyor olması lazım.
<laughs> Bence doğrusu bu da olabilir. Ya aslında şöyleymiş.
E nasılmış peki doğrusu?
Bu su uyur değil, sü uyur demekmiş.
Sü, su, sü.
Su yani U'nun üstünde bir şapka var. Yani o da yabancı kökenli bir kelime.
He, yumuşatma.
Yani sü asker demekmiş. Yani asker uyur, düşman uyumaz demek.
He.
Orijinali bu şekilde bize su uyur, düşman uyumaz gibi geçmiş. Ama senin yaptığın <laughs> açıklamadan sonra <laughs> aynen o daha mantıklı geldi bana.
<laughs> O daha mantıklı. Gelelim benim ikinci bilgime. Yutulan sakızı sindirmek yıllar alır.
Sakızı.
Aynen. Hani hiç eskiden sakızı yutma, bağırsaklarına yapışır kalır, sindiremez onu, orada kalır diye şeyler duymuşsundur mutlaka.
Evet. Dediler. Duydum, çok duydum hatta. Ki öyle de biliyorum yani bunu hiç şeyde araştırmadım da daha önce. Yani midede kalıyor diye biliyoruz.
Hatta biz korkardık çocukken bağırsaklarımıza yapışacak böyle <laughs> şey olacak diye, <laughs> kalıp şeklinde kalacak diye.
Aynen şöyle kalacak diye. <laughs>
Ama öyle değilmiş. Yani diğer bütün besinleri mide nasıl hani ihtiyacı olan alıyor, posasını atıyorsa sakız da aynı şekilde.
Hmm. Anında o da sinirli.
İçindeki aromasını bilmem hani mineralini, gerekli şeyini alıp hani fazlasını atıyormuş. Hatta şey vardı ya, yola tükürmeyin kuşlar ona ekmek sanıp yiyor.
Ha, ben de onu diyecektim.
<laughs> Onu bilmiyorum.
O yok mu?
Kuşların beynini incelemedik ama.
Yani yine de sokağa çöp atmayalım yani. <laughs> Bu konuda sakız falan atmayalım ya.
E tabii canım. Tabii atmayalım. Burada da bir mesaj vermiş olalım bu arada.
Aynen. Şaşırdım yani bu bilgide.
Çok mu şaşırdın?
<laughs> Belli oluyor mu? <laughs> Ya şimdi ben bugün biraz atasözlerinden gittim daha doğrusu.
Yes.
Yine bir atasözü geliyor. Ana gibi yar, Bağdat gibi diyar olmaz. Bu atasözünü duydun mu daha önce?
Evet duydum.
Ben de duydum.
Sen salak mısın? <laughs> Komik mi bu?
Mesela bu şeyde şimdiye kadar nasıl olarak biliyordun sen bunun anlamını?
Ana gibi
Ana gibi yer, Bağdat gibi diyar olmaz. Gerçi çok da düşünülecek bir şey yok.
ya anne kadar kimse hani şey olmaz, sana yakın olmaz.
Aynen.
Onun kadar şey hisset.
Ama şurada bir mantık hatası var. Mesela ana gibi yer, Bağdat gibi diyar. Yok çok da <laughs> mantıksız değilmiş aslında.
Yani Bağdat'ın da diğer olarak çok güzel oldu.
Aynen.
Diğer şehirlerden üstün olduğu anlamı çıkıyor.
Evet, şimdi bunun orijinali farklıymış. Şimdi burada ana gibi değil de ane.
Anne, geliyorum. Anneciğim.
Ane gibi yar.
Anne.
Ane Bağdat'ta bir yerin adıymış. Ane.
Anne.
Şimdi ane gibi yar diyor ya. Yar da bizim Türkçe'de ne demek?
Tamam.
Uçurum demek biliyorsun.
Evet.
Eş anlamlı.
Bağdat gibi diğer derken Bağdat yine şehir olarak, diğer olarak aynı anlamda.
Bağdat doğru. Aynen doğru. Aynen.
Onda bir yanlışlık yok.
He. Ane gibi de yar. Yani ane Bağdat'ta bulunan bir uçurumun adıymış.
Anladım.
Yani oraya atıf yapmak istemişler.
Ane.
Ane gibi uçurum olmaz. Yani öyle bir yüksek bir uçurum demek ki.
Hmm. Evet. Ane uçurumuna da bakabilirsin internetten.
Aynen biz bakmadık. <laughs> Siz bakabilirsiniz.
<laughs> Demek ki çok yüksek bir uçurum.
Şey binasını duydun mu? Empire State binası.
Ne?
Çok uzun bir bina.
Duydum. Evet duydum.
Bir rivayet varmış. Bu binanın tepesinden atılan bir bozuk para insanın kafasına çarptığında insanı öldürebilir.
Şimdi mantık çerçevesinde düşünürsek bozuk para binanın yüksekliği ne kadar biliyor musun?
Bilmiyorum ama çok yüksek.
Çok yüksekse <laughs> yani oradan düşen bir para belki kazandığı hızla öldürebilirdi.
<laughs> Ya aslında bu bir şeymiş ya, rivayetmiş.
Allah Allah.
Aslında hani çok yüksek olduğu için atıldığı zaman mutlaka insan canını yakar, acıtır.
Ama öldürmez mi diyorsun?
Ama hani öldürmesi binanın yüksekliğine vurgu yapılmak için söylenmiş aslında. Çok yüksek olduğunu belirtmek için.
Hmm.
Yani oradan atılan para şey değil.
Atıfta bulunuyor.
Hani büyük bir şey attığında tabii ki öldürür.
<laughs> Ya bir tuğla atarsan.
10 kat 10 katlı apartmandan atsan yine öldürür seni.
Yani.
Ama şey binanın yüksekliğini vurgulamak için söylenmiş bir sözmüş aslında. New York'ta.
New York'tan kanki.
Aynen bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Sadece bilgiyi araştırdım. Nerede olduğunu bilmiyorum.
Deve kuşu gördün mü hiç?
Gördüm.
Gerçekte gördün mü?
Gerçekte görmedim.
Ben gördüm. Şimdi bu deve kuşları tehlike anında başını kuma gömerler. Bu bilgi doğru mu? Duydun mu böyle bir bilgi?
Bu bilgiyi ben duymuş muyum ya da izlemiş de olabilirim çizgi filmlerden.
Duymuşsundur yani. Aynen zaten çizgi filmlerde çok oluyor.
Hani direkt kafasını lap diye gömüyorlar korktukları anda falan.
Aynen. Ya şey olarak da geçmiş artık. Başını kuma gömmek gibi bir tabir olarak da geçmiş zaten atasözü olarak. Aslında bu bilgi yanlışmış.
Nasılmış doğrusu peki?
Şimdi bunun doğrusu deve kuşları zaten başını kuma gömmüyormuş. Birkaç rivayet var bununla ilgili. Hani bu sözün nereden ortaya çıktığına dair.
Hı hı.
Yumurtalarını çukura yaparlarmış. Yani yumurta yuvalarını falan böyle çukur bir yer kazarlarmış. Oraya yumurtlarlarmış. Sonra bu yumurtaları karıştırmak için de eğilirken uzaktan bakınca kafası kumun içindeki gibi gözükürmüş.
Hmm.
Bazı bir rivayet bu şekilde. Yani normalde he aynen uzaktan bakınca aynen öyle.
Yani kontrol etmek için kafasını içine gömdüğünde dışarıdan bakıldığında kuma görünmüş gibi. Çünkü içeride olduğu için
Diğeri de şey deve kuşları falan bazen taş falan yiyor.
şey için sindirmesine yardım etmesi için taşlığını.
Çivi falan da olmuyor. Aynen. Aynen. Taşları temizlemek için de mesela yemek için de belki kumun içinde taş arıyor olabilir diyorlar. Deve kuşunun tehlikeye düşmesi çok zor. Zaten çok hızlı koşabilen bir kuş. Yani saatte 60 kilometrenin üstüne çıkabiliyor.
Hı hı.
Ve çok büyük. Mesela bir tekmede bir aslanı öldürebiliyormuş. Kuşun zaten korkusu yok. Başını
Niye başını kuma gömsün bir de değil mi?
yani o da var.
Yani kumun içinde solucan yiyen ya da beslenen bir şey de değiller aslında.
Değil.
Benim dördüncü bilgim ise köpek balıkları bir damla kan kokusunu kilometrelerce uzaktan alabilirler.
Alırlar diye biliyorum. Ya şöyle.
Köpek balığı filmini falan izledin mi?
Çift başlı köpek balığını <laughs> izledim. Sen onu izledin mi?
<laughs> Yok, ben çekiç baş.
<laughs>
<laughs>
Ne kadar komik.
Ya öyle bir bilgi okudum zaten hani şey olarak.
Genel geçer bir şey olarak belli.
Ya şimdi aslında bilginin şeyi böyleymiş gerçeği.
Aynen.
Hani köpek balıklarının koku alma duyusu gerçekten çok gelişmiş. Ama kilometrelerce uzaktan kokusunu alma şeyi de yalan.
Evet.
Hani birkaç yüz metre öteden alabiliyorlarmış ama kilometrelerce uzaktan alamıyorlar.
Yalan mı? Filmlerden mi öğrendik yine?
Aynen, filmlerden bize geçen yanlış bilgiler.
Ya bir de köpek balığı
Ya filmleri aslında etkileyici yapmak için bazı bilgiler yanlış olarak kullanılmış tabii.
tabii tabii. Aynen öyle.
Oradan geçmiştir büyük ihtimal.
Ya bir de şey var. Köpek balıkları sinyalleri de alamıyor mu? Öyle bir şey biliyorum.
Ne sinyali?
Sinyal ya. <laughs> Şey olarak mesela elektrik sinyalleriyle falan iletişim kuruyor gibi.
Bilmiyorum. Orasına bakmadım.
<laughs>
<laughs> Sadece koku alma duyusuyla ilgili bilgi toplamıştım ben.
Şimdi ben sana bir tane türkü okuyacağım buradan. <laughs>
Hadi bakalım.
Ya şimdi şey Yemen türküsünü biliyorsundur. Burası Muş'tur, yolu yokuştur.
Yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir.
Aynen. Yani bu sözde geçen burası Muş'tur, yolu yokuştur. Bu tabir doğru mu yani?
Muş nerede?
Muş ne alaka yani?
<laughs> Ya Muş'un dağlık bir bölge olmasından kaynaklanıyordur işte.
Ama Yemen türküsü. Yani burada nasıl bir bağlantı kurduk şimdi?
Ya o zaman mesela
Yani burası Muş'tur, yolu yokuştur dediği.
ya o zaman savaşlarından kaynaklanıyor olabilir. O bölgede mesela Osmanlı'nın savaşları oluyor ya mesela Safevilerle falan.
Hmm. Yani diyorsun ki Muş'tan gidenler, Yemen'e gidenler geri gelmedi, onu mu demek istiyorsun?
Yemen'e gidiyorlar mı bilmiyorum. Şimdi Yemen'le alakası Yemen türküsü ama Muş'u anlatıyor.
Ha, Yemen türküsü. <laughs> Aynen.
Acaba ismiyle içeriğin bağdaşmamasının bir şeyi olabilir mi?
Ne olabilir mi? Olamaz. Neden dersen bu sözün orijinali burası huştur olacakmış.
Huş.
Burası huştur, yolu yokuştur. Yani Huş da Yemen'de bir bölge. Yani o işte dediğin gibi o savaşların olduğu yıllarda Yemen'de bulunan Huş bölgesinde de geçiyormuş hikaye. Yani burası huştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor derken oradaki huşu söylüyor. Ama bize nasıl sonradan Muş olarak geçti? Geçme de değil bu da. Yani türkünün orijinalinde huş diye geçiyor zaten.
Hmm.
Ama biz halk arasında bu şekilde algılanmış. Yani o da artık kulaktan dolma şey olmuş artık.
Yani bir de yaşadığımız bölge o içinde olduğu için mesela Muş belki ona evrilmiştir.
Aynen. Tabii ki uydu hani o tarafa uydurmuşuz yani.
Aynen.
Şimdi der yani lan huş neresi derken Muş'a dönmüştür o.
Kurbağalara dokunmak siğil çıkmasına neden olur vücudumuzda.
Valla ben kurbağa değil de kaplumbağa diye biliyordum ya.
Ha, ben de kaplumbağa diye duymuştum ama kurbağalar daha çokmuş bilgi olarak.
Hadi ya.
Yani kurbağaların derisine dokunmak insan vücudunda siğil çıkmasına neden olur.
Hmm. Ama dediğim gibi işte ben böyle bir bilgi duydum ama o bilgi kaplumbağalarla ilgiliydi. Kaplumbağa sihir atar diye.
Ya kaplumbağa da olabilir ama şeymiş aslında hani kurbağalar üzerinden şeymiş mesela gidiyormuş, bu yanlış bilgi.
Neymiş? Ha, oradan çıkmış yani kaynağı oradan çıkmış.
Aynen yanlışmış yani aslında.
Doğrusu neymiş bunun?
Ya şimdi siğil virüsü sadece insana özgü bir virüsmüş. Yani diğer canlılarda bulunmuyormuş.
Ha, bu bir virüs müymüş?
Aynen bir virüsmüş yani.
Allah Allah. Onu bilmiyorum.
Ama orada bir çıkıntı olarak insan vücudunda meydana geliyormuş.
Hı.
Ve bu hani sadece insanlarda bulunan bir virüs olduğu için hayvanlarda yokmuş. Virüsün yani sil virüsünün insana bulaşmasının nedeni başka insanda olmasıymış. Yani insandan insana bulaşıyormuş.
Ha. İnsandan insana.
Yani mesela benim de şu dirseğimde vardı.
Anladım.
Çıkmıştı. İlacını kullandım mesela. Geçti.
Allah Allah.
Aynen.
Sihir oldu yani.
Sil duası falan da okumuştum.
Oo.
<laughs> Yani aslında kurbağalardan ya da kaplumbağalardan geçmiyormuş.
<laughs> Geçmiyormuş. Biz yanlış bilmişiz.
Yani insanlarda bulunan virüsün bulaşmasıyla geçiyormuş ya da kendi insanın içinde oluşan virüsten kaynaklanıyormuş mesela sihirler.
Zaten ben bunu hani bugüne kadar daha sihirin virüs olduğunu da bilmiyordum. Daha doğrusu sihir mesela kaplumbağalarda sihir atar diyorlar ya.
Aynen.
Yani hiç şey olarak düşünmedim bunu nasıl atar. Yani hep duyduk ama hiç araştırmadık yani.
Aynen değil mi? Yani sihirli olan insanlarla çok mesela sürtünmeyin, şey yapmayın.
<laughs> Sen sihirlisin falan.
Aynen. Sihir git buradan. <laughs> Son bilgimi de verdiğime göre videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar.
Aynen.
Ya şeyden de bakıyoruz da yani çoğu insan izliyor ama abone olmuyor. Fark ediyoruz bunu.
Aynen. İzleyip abone olmayı unutmayın. <laughs> Ve takipte kalın. Yeni videolar gelecek inşallah.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.